Nohutum pişiyor şimdi. Altını kıstım. Bir de pilav attım. Pilavımı da yaptıktan sonra işim bitiyor. Yerleri süpüreceğim. Ondan sonra hazırlanacağım. Evet, yemeklerim hazır. Ben de hazırlandım, çıkıyorum şimdi. Kendimi de şöyle göstereyim. Tabii evimi temizledim. Ben şimdi gidiyorum. Tanemi beklerken ben kendime çayla kendi simidi aldım. Şu an onu bekliyorum. Pastanede oturmaya yer yoktu. Ondan dolayı orada kalamadım. Şu an kapının orada kendimi bekliyorum. yirmi dakikası var.
Burayı kapatacağım.
Tanemi aldım ben şimdi gidiyoruz.
Bak kapattım, gördün mü, döndüre döndüre.
Annemin yanına. Tanem.
Evet.
Bir arkadaş buldu. Onunla konuşuyor.
Merhaba.
Meydana geçiyor değil mi? Merhaba.
Hadi gel çekinelim.
Çok güzel konuşuyor. İşte Tanem'in minnoş arkadaşı burada. Tanem'le beraber konuşuyor.
Hadi birlikte çekinelim.
Tanıştılar. Aynı okuldalarmış.
Bu sefer birlikte çekinelim.
Çok şaşırdım.
Hello. Anne. Görürsen beni merhaba de. Hello.
Tanem'in sayfasının adını söylerim. Tamam mı?
Bye bye.
YouTube çekiyoruz dedim.
Kanalınız ne sizin?
Şaşırdı.
Sizin kanalınız ne?
SEVİLCAN ile Tane.
Ha?
SEVİLCAN ile Tane.
Sevinci?
Bak göstereyim şimdi. Aa. Şimdi ona söyledik e, kanalın adını. Şimdi yazacak. Orada araştırıyor. <laughs> Çok tatlı ya. Şimdi yazıyor. Aşkım. Arkadaşın çok tatlı değil mi? Şimdi orada yazıyor. <laughs> Evet, şu an yazdı sanırım.
Bir öğrenci ver bana.
Çantasını yerleştiriyor.
İki öğrenci.
Yazdın mı? <laughs> Yarın, yarın kendini izle, tamam mı?
Yazdım. Tamam. Bugün bir izleyebilirim.
Bu, bugün, bugün değil, yarın yükleyeceğim seni. Tamam mı? <laughs> Bu tanemi izleyebilirsin.
Tamam.
Çok tatlısın.
Bakayım.
<laughs>
Şimdi yayınlayabilir miyiz sizi?
Efendim?
Şimdi yayınlayabilir miyim?
Ee, bu akşam değil, bu akşam editleyeceğim, yükleyeceğim, yarın açacağım.
Hayır.
Yarın.
Hayır.
Tamam mı?
Görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Ay çok büyük.
Şu an muhabbet ediyorlar. Evet, biraz yan tarafa gel. Ablan da çıksın.
Yok yok olsun, ben böyle rahatım.
Çok seni de çekeyim. Şöyle ikiniz şöyle durun. Heh, tamam.
Neden?
Şimdi konuşabilirsiniz.
Ee, how are you today?
İngilizce bilmiyor mu?
He, biliyorsun, pardon.
<laughs> Yok, bilmiyor.
Ne yapıyorsun?
Ne dedin ama az önce?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Havuzda bırakın. Ne yapıyorsun bilmiyor bu kız. Ee, ne yapıyorsun?
İngilizce olarak bilmediğini söyledi.
Nasılsın? İyi. Ee,
Sen sordun mu onun adını ne diye?
adın ne? Hmm, Kanser. Benim adım da Tanem.
Hmm, çok güzelmiş değil mi?
Kanser mi?
Tansel.
Kanser.
Hı hı, Tansel.
Sahra da diyebilir.
Hmm, Sahra mı? İkinci adın mı?
Hı hı.
Hmm, çok güzelmiş.
Sahra. Sahra.
Evet, Sahra.
Sahra çölü de. Sahra çölü. Sahra çölü. Evet. Çölünü çıkar sahra de. De. Çölü çıkar sahra. Çölü çıkar sahrayı bırak ne, ne diyeceksin? Bilmiyorum. Sahra. Sahra. Tamam. Peki ne desem ne desem.
Evet, biz geldik. Annem bekliyor şimdi bizi. Anne. <laughs> Merhabalar.
Okuldan mı geliyor bu hanımefendi?
Okuldan geliyor.
Yavrum.
Selamlar. Merhaba.
Kuzum. Sen nereden geldin? Kız, kız.
Kızım kızım.
Babasına kavuşmuş benim kızım.
Anne ne oldu? Ne oldu aşkım? Hı? Niye çekindin? Niye çekindin?
Nerede?
Elif Su nerede?
Elif su biliyor yavrum, gelecek birazdan.
Ne zaman geliyor? Ha, birazdan geliyor değil mi?
Az birazdan saat üçü geçer.
Ha, bak üç geçerken geliyormuş aşkım.
Anne ses var.
Gördün mü? Ne?
Anne.
Dur.
Ha, çok mu yakındı orası? Evet, kızımla ben şeyden geldim. Adliyeden. Ee, İsmet'le artık boşanmaya karar verdik. Az sese bak.
Motor.
Kızım.
Tanem.
Tane. <laughs> Ay yavrum benim. Ben köye gittim. Pazar günü siz gezmeye gittiniz. İyi, tane, tanemi mutlu etti.
Trabzon'a
Babası gelmiş.
Hı hı. Alışveriş gördü.
Alışveriş görmek için gelmiş.
Havasının telefonu çalıyor.
Tanem senin telefonun mu?
Benim müziğim aynı müzik de.
Ee, sanırım her şey zamanında ne olacağı şu an belli değil.
Kim aramış göremiyorum.
Şimdi şey konusu. Yani ne olacağı belli değil.
Kim aramış?
Her şey zamanı gelince öğrenilir.
Asel aramış.
Ben ben bazen hani
İnternetten aramış.
Az arasana.
üzülüyorum, üzüntümü dışarı vuruyorum. Ama her şeyin hayırlısı herkes için.
Bizim için de hayırlı olan, bak biz de anlaşmalı boşanıyoruz. Ne olacağını, neyin ne olacağını kimse bilemez. Hayat bu.
Aşkım oradan nasıl aranıyor bilmiyorum ben.
Hayat bu.
Bakın az saçma yok. Ha, abin aramış. Pardon. Hayırlısıyla her şey için.
Niye aradı?
Her şey için hayırlısı olsun.
Hayır.
Ben sulardayım. Hayır.
Geleceğim, geleceğim.
Baran.
Geleceğim.
Az dur ben torunumla konuşayım.
Yatsı namazını beklerken şimdi ben de yerleri süpürüyorum. <sighs> Tabii bugün ibadetimizi yerimize getireceğiz. Ee, tanem de benimle birlikte dualar edecek inşallah. Ee, şimdi yerlerimi sileyim dedim. Ben de üründen çok memnunum. Tanem de şimdi ibadetini yapacak. Hazırlanıyor yavaş yavaş. Aşkım, Allah kabul etsin.
Allah kabul et.
Amin aşkım. Ben şimdi kızım için e, ve oğlum için peynirli tanem, patatesli Baran yiyor. Onlar için börek saracağım. Birazını peynirli yapıyorum, birazını patatesli.
Patatesim için e, soğanlarımı doğradım. Patatesim de haşlandı. Peynirlilerimi de poşetledim. İç harcım hazır. E, baharatladım da patatesimi. Şimdi bu şekilde hazırlıyorum. Bunları saracağım, dolaba atacağım. Evet, dolabımı yerleştirdim. Tabii dolabımdan hiçbir şey almıyor. Buzluğu da çıkarttım. Böreklerim burada. Şu şekilde hazırladım. Burada yeşilliklerim var. Tavuklarım bu tarafta. Haşlanmış nohutlarım. Altta da bu şekilde. Evet, benim işim bitti ama ben de bittim tabii ki. Her yeri toparladım. Saat şu an on ikiye geliyor. Uykum geldi. Yatacağım ben de. Herkes uyudu. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.